Arkadaşlar merhaba. Fonksiyon konusuyla beraberiz. Olmazsa olmaz konularımızdan matematik deyince tam göbeğine konduracağımız bir konu fonksiyon konusu. Daha önce baktığımız kümeler konusu tabii ki bağlantılı bir konudan bahsediyoruz şu anda. O zaman hemen bir A kümesi belirleyelim hızlıca. A virgül B virgül C elemanları olsun. Bir B kümesi belirleyelim. Elemanları da bir olsun, iki olsun, üç olsun. A kümesinin elemanlarını B kümesinin elemanlarına bağlayan olaya biz bağlantı diyorduk. Kartezyen çarpımın içinden bağlayan elemanlar. Önce A çarpı B kümesini bir arkadaşlar tekrar resmedelim. Nelerimiz var elimizde? A virgül bir var. A'dan B'ye, A kümesinden B kümesine gidecek unutma. A virgül iki var. Efendim A virgül üç var. Devamında alt alta yazalım. B bir, B iki, B üç var. Tabii ki. Ve en son C'yi de bunlara bağlarsam ne olur? C bir, efendim C iki ve C üç elde ederim. Ve bütün bu konuşmalarla beraber A kartezyen B'nin dokuz elemanlı bir küme olduğunu hatırlayalım. Şimdi bizim fonksiyon dediğimiz bir bağlantıdır. Fonksiyon bir bağlantıdır. Hani F ile gösterilir. Eğer ben A kümesinden B kümesine bir bağlantı elde edeceksem işte bu kartezyen kümesindeki bu kümenin içindeki dokuz elemanın bazıları fonksiyon oluşturur, bazıları oluşturmaz. O zaman bu bazıları diyorsak şartlarımız var. Şartlarımız. Şartlar şu. A kümesinin tamamını kullanacak. A'yı kullan. Tamamını kullan anlamında söylüyorum. Başlangıç. Daha sonra buna ne diyeceğiz? Tanım kümesi. Ve tanım kümesinden değer kümesine elemanlar göndereceğiz. Değer kümesine elemanlar göndereceğiz. Ve şartlarımın ikincisi şu. Birinci şart buydu. İkinci şart şu. A'daki elemanların, tanımdaki elemanların diyelim artık. Biraz daha profesyonel konuşalım. Tanımdaki elemanları, elemanları sadece bir kez kullan diyorum. Sadece bir kez kullanman icap ediyor. Yani örnek olarak mesela ben buraya bir bağlantı yazacaksam bağlantı diyelim şöyle. Kuyruğunu biraz uzatalım. A elemanını tuttum bire gönderdim. Diyelim ki B elemanını tuttum ikiye gönderdim. Ve C elemanını üçe gönderdim ve burada kestim. Kartezyen kümesinin hepsini yazarsam olmaz. Çünkü kartezyen kümesinde A'yı üç defa kullanıyor. Ama biz A'yı kaç defa kullanacaktık? Bir defa kullanacak. İşte mesela A'yı bire göndermiş, bir defa kullanmış. B'yi ikiye göndermiş, bir defa kullanmış B'yi. C'yi üçe göndermiş, bir defa kullanmış. A'yı, B'yi, C'yi kullanmış. Dolayısıyla arkadaşlarım bu tartışmasız bir fonksiyondur. Bir başka bu birinci fonksiyon olsun. Bir başka fonksiyon daha yazın. Beta iki fonksiyonu olsun. Bu da bağıntı ama aynı zamanda fonksiyon ismini alacak. A'yı ikiye göndersin. Efendim B'yi ikiye göndersin. C'yi de ikiye göndersin. Gördüğün gibi hepsi ikiye gitmiş. Olsun, bunda bir sıkıntı yok. Önemli olan A, B, C'yi kullanmış mı? Evet, evet, evet. A'yı, B'yi, C'yi kullanmış. Ve A'yı sadece bir defa kullanmış. B'yi bir defa, C'yi bir defa kullanmış. Özel bir pozisyonu var bunun. Hepsi aynı değere gittiği için buna sabit fonksiyon deriz kuşkusuz. Genelde bu sorular şöyle karşımıza çıkar.
A'dan B'ye şöyle bir grafikle, yani Venn şemasıyla kümeleri gösterir. Buradaki işte bir, iki, üç, dört, beş elemanları şöyle noktalı gösterelim. Karşı taraftaki A, B, C'ye göndermek ister ve şunu sorar. Kaç tane fonksiyon vardır diye sorar. Kaç tane fonksiyon vardır? Ve baktığı zaman birin gidebileceği kaç yer var? bir, bir yere gidecek ama üç tane seçme hakkı var. Yani üç tane seçme hakkı ya A'ya gider, ya B'ye gider, ya C'ye gider. E, iki için de aynı durum var. üç için de aynı durum var. dört için de aynı durum var. beş için de aynı durum var. O zaman bütün bu aynı durumları, yani haklarımı çarpıyorum. üç, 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 üç şeklinde bakarsak kitaplarda ve YouTube kanalında formülü olan bu arkadaşım aslında üç üzeri beş şeklinde karşıma çıkar. Burada bazı sıfatları da konuşmak gerekiyor. Mesela A kümesinden B kümesine birebir fonksiyon isimlerini bileceksiniz. bir, iki, üç elemanlarını A, B, C, D'ye göndereceğim. Birebir kaç tane var diye sorarsa bize arkadaşlarım, birebir kaç tane var diye sorarsa unutma, burası tanım kümesi, tekrarlayalım, burası değer kümesiydi. O zaman birin gidebileceği kaç yer var? Şimdi birin gidebileceği teknik olarak karşı tarafa dört tane yer var. Ne onlar? A'ya gider, B'ye gider, C'ye gider, D'ye gider. E, ikinin gidebileceği kaç yer var? Baktığın zaman artık birebir olması şu demek, kullandığın bir elemanı mesela biri A'ya gönderdin ya, artık A sadece bire ait. bire bir, bire bir. Buradan bir tanesiyle buradan bir tanesi eşleşecek. O zaman ikinin gidebileceği artık üç tane yer var. Çünkü A'yı kullanamazsın. iki de mesela B'ye gitmiş olsun. üçün gidebileceği artık üç yer yok, iki yer kaldı. iki tane yer var. Bu iki tane, üç tane, dört tane diyorum ya, bunları her defasında çarpacaksınız. Demek ki burada bu şarta uygun yirmi dört farklı fonksiyon yazılır. Görüntüleri konuşmaya devam edelim. Görüntüler üzerinden sayma işlemini daha sonra sorularda yapacağız. Ben bir, iki, üç, dördü A, B, C, D arasından tutup biri A'ya, iki A'ya, üçü A'ya, dördü A'ya gönderirsem bu bir tane fonksiyondur ve adı tabii ki tartışmasız bir şekilde sabit fonksiyondur. Hepsi sabit bir yere gitmiş. Ve burada A, B, C, A'dan B'ye elemanları gönderirken, A, B, C elemanlarını gönderirken karşı tarafta D, E, F, G var diyelim ki. C'yi F'ye göndermiş, B'yi F'ye göndermiş, A'yı E'ye göndermiş. Bu sabit fonksiyon falan değildir. Bu birebir de değildir. Çünkü B ve C aynı yere gitmiş. Arkadaşlarım bu olsa olsa sadece yumurtanın sarısı misali içinden lokal bölgeyi kullandığı için buna biz görüntü kümesi deriz. Demek ki görüntü kümesiyle değer kümesi her zaman aynı değilmiş. Bu da ortaya çıktı. Görüntü kümesi değer kümesine aynı olmadığı zaman, içinden bir bölgeyi kullandığı zaman adı üstünde biz buna içine fonksiyon diyeceğiz. Bu tabiri bileceksiniz. Son bir e, sıfat daha kullanalım. A kümesinden B kümesine A, B, C.
D, E, F. Baktığın zaman arkadaşlarım C F'ye gitmiş olsun, B E'ye, A da D'ye gitmiş olsun. Bu örten bir fonksiyondur. Örten fonksiyonu hemen başka örnek daha vereyim ben size. A kümesinden B kümesine bir, iki, üç. Burada A, B olsun. üç B'ye gitmiş, iki B'ye gitmiş, bir A'ya gitmiş. Karşı taraftaki tüm elemanları kullandığı için, tüm elemanları kullandığı için biz buna yine örten fonksiyon deriz. Bakın şöyle bir şey oluyor. Hani biz buna tanım kümesi demiştik ya. İçinde kullandığı özel yere görüntü kümesi demiştik. Tanım kümesi eşittir görüntü kümesi olduğu zaman adı örten fonksiyon. Tanım kümesi eşit değildir görüntü kümesi olduğu zaman da adı içine fonksiyon olur. Sevgili arkadaşlarım, bunların hepsini çok çok iyi bileceksiniz. Ve son bir uyarıda grafikten bakalım. Çünkü bizim elemanları x virgül y şeklinde gösterdiğimiz zaman x, hani yaptık ya kartezyen çarpımında tanım kümesi, y de görüntü kümesinde elemanı olacağını bileceğiz. Bize şöyle bir fonksiyon çizmişse lokal bir grafik, bunun başlangıç ve bitiş değerlerini x ve y ekseninden bakarak tanım ve görüntü kümelerini bulabiliriz deriz. dört mesela üç ile eşleşsin. Eksi iki mesela eksi beş ile eşleşsin. O zaman buradaki tanım kümemiz x eksenine bakarak eksi ikiden dörde kadar her şeyi kullanmış ama eksi iki kullanırken dördü kullanmadığı için parantezlerimize dikkat ederek bunu göstereceğiz. Kapalı parantez ve açık parantez kullandı, kullandı, kullanmadı. Görüntü kümesine bakıyorum. Görüntü kümesi y ekseninde, grafiğin olduğu yer. En alttan başlıyorum. Eksi beşi kullanmış köşeli parantez. Ama yukarıdaki üçte bakın bir boşluk var. O zaman üçü kullanmamış diyerek böyle bir görüntü kümesi elde edebiliriz. Nitekim fonksiyonun başlangıç adımlarında özellikle T Y T tarzı sorulara çok iyi bakacağız. Bu sorulardan en basiti fx eşittir iki x artı birde f beşi herhalde ebem de bulur. on bir olur. X yerine beş yazdım ama şunu karıştırmayın. Özellikle temelde sıkıntısı olan arkadaşlarım burada biraz takılabilirler. Karıştırmayın dediğim şey şu. Bana f beş sorulduğunda tutup gidip x yerine beş yazmayın lütfen. Burası nasıl beş oluyor bunu inceleyin. Oranın beş olması için x'in üç olması lazım. Ve bu üç cevap değil, üçü yerine yazıyorsun daha. üçü yerine yazarsan da üçün karesi artı birden cevabımız on olur diyerek bu basit yargıyı da konuşmuş olalım. Şimdi bakalım sorularda nasıl işlemişiz bunu görelim. bir iki üç kümesi vermiş A kümesi. A'dan A'ya bir fonksiyon. Hemen yanına bir iki üç tekrar yazıyorum. bir iki üç yazamıyorum. Şimdi yazacağım bir iki üçü arkadaşlarım. bir iki üç hemen yazıyorum. Şöyle yazıyorum. Ee, yazacağım inşallah bugün. Evet. bir iki üç. Yani ben bir iki üçten bir iki üç elemanlar göndereceğim. Fonksiyon olmasını sağlayacağım. Bak. biri kullanmış, ikiyi kullanmış, üçü kullanmış. Harika. Karşı tarafta bir iki üçü kullanırken bu başlangıç tarafında hiçbir eleman boşta kalmamış. Kesinlikle bu fonksiyondur. Ama mesela burada biri kullanmış, üçü kullanmış başlangıçta. Hani iki olacak? iki nerede iki? ikiyi kullanmamış ki. O zaman biri ikiyi kullanmış, ikiyi tekrar kullanmış. İki türlü hata var. bir, ikiyi iki defa kullanamazsın başlangıçta. iki, Görüntü kümesi, görüntü kümesi değil de tanım kümesinde boş eleman kalmayacak. Bakın üçü kullanmamış. biri kullanmış, ikiyi kullanmış, üçü kullanmış. Arkadaşlarım ee, baktığımız zaman bir, iki, üçü kullanmış. E, bu da fonksiyondur. Oo, iki tane cevabımız var. Hem A hem D fonksiyon. Enteresan. Devam edelim. biri kullanmış, ikiyi kullanmış, üçü kullanmış, tutmuş, bir daha ikiyi kullanmış. E, olmadı ki ama bu da fonksiyon değil. O zaman bu soruda iki tane mi cevap var? Allah Allah. İki tane mi cevap var? Hayır. Bakın şöyle bir sıkıntı var bu soruda. Görüntü kümesine hiç bakmadık ya. Bak mesela A şıkkında üçü dörde göndermiş. E karşı tarafa dört yok ki, nereye gönderiyorsun sen onu? dört yoksa arkadaşlarım cevabımız kuşkusuz Denizli şıkkıdır. İkinci soru grafikle ilgili bir soru. Yukarıda verilen ifadelerin hangileri fonksiyondur? Biri at bir kere kafadan çünkü C boşta kalmış. Olamaz böyle bir şey. Olamaz. Olamaz. Devam ediyorum. A'yı bire göndermiş. B'yi C'yi bire göndermiş. Buna sabit fonksiyon demiştik ama fonksiyondur bu zaten. E gayet şık bir fonksiyon. Üçüncü şıktaki kesinlikle bir fonksiyondur. Şu an G ve H fonksiyonumuz. Bakalım bu fonksiyon mu değil mi? Aslında boşta eleman yok değil mi? Boşluk yok farkındaysanız. Boşluk yok ama B'yi hem buraya hem buraya göndermiş. Çatallanmış B. Böyle bir çatallanma olamaz. B'yi iki defa kullanmış. Yani B'yi hem bire göndermiş hem de ikiye göndermiş. Dikkat! Olamaz böyle bir şey. O zaman biz sadece G'nin ve H'nin fonksiyon olduğunu söylememiz icap ediyor arkadaşlar. Evet, devam edelim. üç numaralı sorumuzda. Basit bir fonksiyon örneği vermiş. F iki ile F üçün toplamını sormuş. Hemen F ikiye bakalım. Yerine yazalım. F iki tabii ki ikinin küpü. Tabii ki iki çarpı iki artı üç. F üç üçün küpü var. Eksi iki çarpı üçümüz var. Artı üçümüz var. Baktığımız zaman sekiz eksi dört dört. üç de burada yedi. yirmi yedi eksi altı yirmi bir. üç de burada yirmi dört. İkisinin toplamını sormuş. Eğlenceli olduğu için hızlı geçtim. Parça parça verilen fonksiyonlar var. Özellikle çıkan konular arasında çok fazla yeri vardı. Limit türevi integralde. Şimdilerde sadece okumayı ve grafik çizmeyi bileceksiniz. Ve ilerleyen derslerimizde grafikle ilgili konuşacaklarımız var. Onları çok iyi takip edin. Olduğuna göre demiş x eşittir iki için, x eşittir iki için bunları bul diyor. İç içe vermiş. Bak önce G ikiyi bulacağım ben burada, doğru mu? E G iki, G'ye baktım. iki neredesin? Hangisine uygun bunlardan iki? üçten küçüğe uygun olan ikiyi burada yerine yazıyorum. Yani üç çarpı iki eksi ikiden dört geldi. Ama daha devamı var bak işin. Şimdi G ikiyi buldum ya dört olarak. Şimdi sıra F dörtte. Adım adım ilerliyorum. İleride bileşke diyeceğimiz bu fonksiyonlarda sakin sakin bakıyorsun. F dört yine buradan seçeceksin. dört kime ait? X büyüktür bire ait. O zaman dördü yerine yazdım. iki çarpı dört artı üçten arkadaşlarım gördüğünüz gibi on bir oldu. Cevap on bir değil. Daha sorunun yarısını buldum. Geldim ifadesinin değeri. X yerine iki yazacakmışım. Yazıyorum. Şuradayım. iki yazınca ne olur o sonuç? İşte ne var? F eksi bir var. Yukarıda f eksi biri buluyorum. Eksi biri tabii ki burada yerine yazacağım. Eksi bir artı altıdan beş geldi. beş değil ama hala bir şey daha inceleyeceğim. G beş, G beş.
G beşi inceleyeceğim. beş buna uygun ve beşi burada yerine yazıyorum. altı geldi. E bir taraftan on bir bulduk. Bir taraftan altı bulduk. İkisinin toplamı da sorunun cevabı. Al sana T Y T'de çıkmayan namzet aday bir soru. Bunun gibi bekle T Y T sorularını. Ve diyor ki x iki ayırmış. X eleman z yani tam sayıysa x elemanı değildir z yani tam sayı değilse. Buna göre bakacağız. Ve <coughs> f fonksiyon olarak bakarsak arkadaşlarım buna fx gibi düşüneceksiniz. O zaman hadi adım adım ilerleyelim. Eğlenceli bakın. Zaman kaybı sadece. Hızlı yapman lazım bunları. F altı. E altı tam sayı. O zaman yukarı gidiyorum. altı çarpı bir bölü iki. Bak burada altı çarpı bir bölü iki var. Tam sayı mı bu? Tam sayı. Hala buradan devam ediyorum. O zaman fx diyor. X kare artı iki olacak. Yani sen geleceksin buraya. altının karesi artı ikiyi yazacaksın. Yani otuz sekiz. Aynı mantıkla devam ediyorum. beş. beş tam sayıya gitti. Tam sayıdan buraya geleceğim. Niye? Çünkü beş çarpı bir bölü iki tam sayı değil. Tam sayı değil kısmında burayı kullanacakmışım. O halde beşi yerine yazdım. dört çarpı beşten burası yirmi oldu. bir bölü üç hep yukarıya bakmıştık ama bir bölü üç tam sayı olmadığı için aşağı iniyorum. bir bölü üç tersini alınca tam sayı oluyor mu olmuyor mu onu soruyor. bir bölü üçün tersi kesinlikle tam sayıdır. bir bölü bir bölü üç tam sayıdır. O zaman bunu kullanacakmışım arkadaşlarım. bir bölü üç arkadaşlarım. bir bölü üç artı iki bölü bir bölü üç yapacakmışım. Yapıyorum. O işlem biraz sıkıntılı gibi görünüyor. bir bölü üç artı iki bölü bir bölü üç işlemi uzatmıyorum. Düzenlersek yedi buluruz. Bir taraftan otuz sekiz bulduk, bir taraftan yirmi bulduk, bir taraftan yedi bulduk. Hepsinin toplamı da sorunun cevabı olsa gerek. Evet, yine benzer bir soru. Bir matematik öğretmeni öğrencilerine fonksiyonlarda görüntü elemanı bulma konusuyla ilgili aşağıdaki etkinliği yapıyor. X'i Y'ye dönüştürmüş. Yani makine gibi düşün fonksiyonu. Makine aldığı sayıyı çıkarmış. Yukarı doğru kaydırarak oluşan eşitliği sağlayan A, B, C sayılarını bulmanı istemektedir. Fonksiyonun bak kuralı vermiş sana ya. Kural, makine ne yapıyormuş? Şöyle oku makineyi. üç ile çarpıyor. üç çarpı x artı dört oluyormuş. Yani üç çarptı gibi dört ekliyormuş. Hemen eksi ikinin karşılığını bulalım. Eksi ikinin karşılığı üç çarpı eksi iki artı dörtten eksi altı artı dörtten. Bakın burası eksi iki oldu. Yani B'yi eksi iki buldum. Şimdi C C'ye eşitmiş. Ne demek bu? O makineye C'yi atınca üç çarpı dört, üç çarpı C artı dört yapacağım. O da C'ye eşit olacaksa e, yerlerini değiştirerek C'nin burada yine eksi iki olduğunu görebilirim. Enteresan bir şekilde hep eksi ikiden devam ediyoruz. Zaten yukarıda varmış bu. Değil mi? Eksi iki, eksi iki aynı olmasından kopya çekebilirdik şöyle. Peki son bir hamlem var. Makineye A'yı atınca yani üç çarpı A artı dört, kural hep aynı ya, eşittir on olacaksa A'nın da burada iki olduğu görülür. Ayan beyan bir şekilde A, B, C toplamı artık her şey bulundu. Eksi iki, eksi iki ve ikinin toplamını sormuş. Soru gayet eğlenceliydi. Evet, yedinci soru.
Güzel bir soru. Kesinlikle güzel bir soru. Böyle bir soru beklerim T Y T'de. A Y T'de de çıkma ihtimali var. Ve baktığım zaman F üç var sorunun içinde. Bir de F ikiyi sormuş. İyi de ben F üçü bulmadan F ikiyi nasıl bulayım diyorum. Bu düşünceler beni x eşittir üç yazmaya zorluyor. X yerine üç yazınca F üç artı F üç eşittir diyorum. X yerine üç yazdım. Burası altı oldu. Burası beş oldu. altı kere beş otuz oldu. Aynı iki tane F üçün otuz olması F üçün on beş olması ile ilgilidir. E soru ikiyi sorduğu için bir de x yerine iki yazalım diyorum. O zaman F iki, o zaman F üç eşittir diyorum. X yerine iki yazdım uyuma. X yerine iki yazınca beş çarpı dörtten yirmi oldu burası. F üçü az evvel on beş bulmuştuk zaten. F ikinin de ne oldu belli oldu. Çünkü yirmi olacak. yirmiden on beş çıktın. Ne kaldı? beş. Evet. X yerine hep sayı yazdık. Şimdi x yerine iki x eksi bir yazacaksın. Temelde sıkıntı olan öğrencilerimin en çok kaçırdığı yer burası. Dikkatle burayı takip et. X yerine hep sayı yazardık. X yerine iki x eksi bir yazacakmışım. Yazıyorum. üç çarpı, artık buradaki x yok. Yerine iki x eksi bir var. Tabi devamında artı bir de var. Fx artı bir demiş. X yerine x artı bir yazmaya devam ediyorum. üç çarpı x artı bir artı bir yapıyorum. Ve bunların toplamını sormuş. E altı x yukarıda, üç x aşağıda beraber dokuz x yapar. Eksi iki yukarıda, artı dört aşağıda sanırım dokuz x artı ikiye ulaşmış olduk. Evet, fonksiyonu sana anlatacak olan, o ileri fonksiyonu sana anlatacak olan bir örnek. Makine gibi düşün bak fonksiyonu. Makine giren bir gx var. Ne gelmiş gx'in başına? iki ile çarpılmış, beş eklenmiş. O zaman ben bu makine için iki yazarsam bu makineyi iki ile çarpacak, bunu beş ekleyecek. iki ile ikiyi çarptım dört, beş ekledim dokuz. Ha içeride armut olması, elma olması, x olması fark etmiyor dostum. Bunu yazmakla şunu yazmak aynı şey. Bakışlarını değiştir lütfen. Yani beş x eksi iki ile beş elma eksi iki aynı şey. Nasıl elma çizimim? Ercan fena değil değil mi? Fena değil. beş elma. İşte elmaya geçtik. Sen kaçırdın orayı. Fene geçtik biz burada. Fonksiyon aynı. Yani f çocuk eşittir tabii çöp adam şöyle. Eşittir beş çarpı çocuk artı eksi iki ile bileceksin. Hepsi aynı şeyler. Genel olarak okumayı bileceksin. Evet, gelelim son iki sorumuza. Son iki sorumuza geldik. F dört x eksi bir demiş. X üzeri m eksi yedi. İşte içinin yedi olmasını istiyorsun bak. X yerine yedi yazma. İçi nasıl yedi olur? dört x eksi bir eşittir yedi ise x tabii ki buradan iki. X yerine iki yazdım. ikinin, ikinin m kuvveti eksi yedi eşittir yirmi beş olacakmış. Çünkü yirmi beş vermiş sonucu. O zaman ikinin m kuvveti buradan otuz iki. M'yi de buradan çok rahat bir şekilde beş olarak seçtik. Gelelim günün dördüncü belki yıldız sorusuna. Bir tane şekil soru var, onu yıldız atmadım. Tam T Y T tarzı sorular olduğu için yıldız diyorum. Soru zor olduğu için değil. T Y T tarzı bunu gerektirir. Fx yazmamış da, şöyle yazmamış da yani Ne yazmış? Kutu içinde x. Aynı şey. O zaman ben x artı dört nasıl yazacağım? Kurala göre karesini alıyormuşum önce. Sonra iki ekliyormuşum. Bak nasıl okuyorum Türkçe. Karesini aldım, iki ekledim. Eşittir. Aynı mantıkla x artı ikinin de karesini alacağım ve iki ekleyeceğim. Gerisi sadece denklem çözme. X kare hem burada hem burada birbirini götürür. Burada sekiz x var, burada dört x var. Sanırım dört x kalır. ikiler çoktan gitti bile. on altı dört karşıya attım. Eksi on iki. X'in de burada eksi üç olacağı bulunur. Arkadaşlarım. Evet, fonksiyonun temel kısmına değinmiş olduk eğlenceli sorularla ve bu temel kısmın üstüne daha da ileri sorulara devam edeceğiz. Hoşça kalın.